Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Egg Wars oynuyoruz. Yalnız fake'imi buldum. Bu kim lan? Abi.
Öcü.
<laughs> Yanımda Uğur var. Uğur kim diye soracaksanız Uğur benim 3 yıllık bir dostum fakat yeni görüşüyoruz. Çok değişik.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Ay ay.
Ya hoş geldin mi demedim ben sana ya. Allah Allah. Yalnız adam benim fake'im arkadaşlar. Benim hesabımla girdi. Görüyor musunuz?
Hala hoş geldin demedi yalnız arkadaş.
<laughs> Benim skinim lan. Ana dur, yakından inceleyeceğim kendimi. Bekle.
Tamam, demirimi almazsan sevinirim.
<laughs> Bana bir baksana. Yüzüme bak. Aynıyız biliyor musun şu anda ikimiz de?
E, tabi aynı <laughs> olacağız ama.
Ulan çok değişik oldu. Neyse. Artık Uğur'la da videolar gelecek değil mi Uğur?
Git şuradan.
Değil mi Uğur?
Aynen.
Vay be.
Şunu 2 level yapayım kardeşim. Ulan bu hayat niye konuşamıyorum ben?
Konuşamayan Uğur'un dram falan.
Aynen. Yanıma gelmesene kardeşim, işine bak sen.
Vay vay, işim yok ki benim. <laughs>
Git şuradan altın falan toplayalım. Yenileceğiz ya. Adamlar şimdi egimizi kıracak.
Bunu geliştirdik mi biz? Dur bakayım bir.
Geliştireceğiz izin verirsen.
Dur dur dur, ben geliştireceğim şimdi. 10 tane daha olursa geliştireceğim. Sen bana at.
Ay ay.
<laughs> Benimle Egg Wars oynamak çok zor değil mi ya?
Bilse. Ulan bir de Egg Wars Pro'suyum. Noob'la oynayınca.
Oo, direkt.
Aa.
Ya.
Lan şu adam altından çık şuradan, hadi yürü ya.
Adam fake hesabımı kullanıyor ya.
Yürü ya, yürü ya, yürü şuradan, altını ben alacağım.
<laughs> Adam aşağı düştü.
Gelip gideceğim. Ya git şuradan yüksel ya.
Abi böyle map mi yapılır ama ya? Neyse.
Lan adam demirin yanında oynuyor ya.
<laughs> Ya.
2 level yapmış. İyi, aferin. 10 altın lazım geliştirmek için. Ben 10 altını alayım.
10 altın.
Aynen. Yalnız orta nerede burası? Ortaya gidelim. Kardeşim ortaya gitsene sen.
Tamam, ben ortaya gideceğim. Sohbeti de gizleyeyim.
Ya çıkın şu altın.
Alttan küfür falan yazan olursa görmeyiz.
Yazsın, karşılık veririm ona ben.
<laughs> Adama bak.
<laughs> Lan çekil şuradan, demiri 10 level yapacağım.
10 level.
Kardeşim demir de önemli ya, olsun. Hadi bir tane daha al, istediğin gibi kullan.
Aynen, demir önemli.
Demiri 10 level yapalım. Kardeşim sen ortaya git, ortaya.
Arkadaşlar bu arada tamam, set çekip gideceğim.
Ne var, noob noob dolaşıyor şurada ya.
<laughs> Adam şimdi pro olduğu için sinir oldu.
Allah'ım. Arkadaşlar Egg Wars'ta çok pro değilim ama çok noob da değilim. Ama yükselden pro oldum kesin.
<laughs> Aynen, o kesin zaten. Dünyadaki bütün insanlar benden produr.
Şu Minecraft'taki sağ alttaki şey eşya alındı falan diyor. Ne, Minecraft'ta yeni mi geldi o?
Candycraft'a yeni gelmiştir. <laughs>
Minecraft'ta mı yeni geldi? Aynen.
Ne haber kardeş emmi?
Ay ay.
Dur dur şöyle bir foto alayım dur.
Ortaya git ortaya.
İkizimi de foto alacağım. Gel yanıma.
Yanıma gelsene, dur şu zırhı da çıkartayım.
Ne oluyor lan? Doğru burası.
Bana bak. <laughs> Nereye bakıyorsun? Öne bak, öne. F5'te alacağım fotoyu. Ha şöyle.
Çabuk ol, egimizi patlatacak.
Woohoo. <laughs>
Aldın mı?
Ulan ne rahat adamız ya. Tövbe tövbe. Egg Wars'ta foto alıyoruz, durmuşuz öyle.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu yükselli. Aha birisi ortaya yol yapmış. Hele ki bir pro var takımda ya.
Yoksa bitmiştik ya.
Yüksele kaldıysak o biz Şubat'ın 30'una gidemeyiz.
Oo. Vay be. Bu arada arkadaşlar bizim...
Yani arkadaşlar espri inceydi anlamadı. Kardeşim Şubat'ın 30'u var mı?
Hayır.
Adam fail.
Şubat'ın 30'u ha. Vay be. Bu arada arkadaşlar bizim kanalın kuruluş tarihi 19 Şubat'tır, bilginize.
Niye söyledin ki?
Bilgiler olsun. <laughs>
Arkadaşlar bak buradan alttan ne mesajı vermeye çalışıyor biliyor musunuz? Hani Şubat geldiğinde kanalın doğumunu kutlayın. Doğum. Adam prim ya adam. Sel prim.
Prim kurt. <laughs>
Hatta Durukan prim.
Prim Durukan. Ulan ya. Yok ondan değil. Bilgi açısından.
Ben şimdi ne yapayım buradan? Ulan Yüksel'le girdim ben de nooblaştım ya.
Adam da nokta. Kim bana blok attı ya?
Ben
Ya işte adam ya.
atmadım ki.
Bir de kendini övüyor hemen ben falan diye.
Şu Egg'i de kaplayayım. Egg'i kaplamışlar mı Yüksel?
Yo. Dur dur ben kaplarım dur.
Dur lan ben kaplıyorum şurayı.
Ben kaplayacağım lan. Oha obsigenle kaplamış lan.
Adam obsidyen kaplamış. Adam gibi adam be. Helal olsun.
İşte ben ya ben. <laughs>
Kardeşim sen daha obsidyeni keşfetmedin. Nasıl kaplayacaksın?
Deli rekt.
Yani oradan bir bomba efekti alır. Buradaki adam da yolu tamamlamamış ya.
Vallahi
Takımın full noob ya.
o kadar montaj yeteneğim yok Uğur. <laughs> Ama yapabilirsen yapacağım.
Sen rekti yapmayı bilmiyorum. Lan çık şimdi düşeceğiz şuradan. <laughs> Allah. Düş. Lan düşeceğiz lan. <laughs> Yüksel git şuradan düşeceğim. Düştü düştü. Lan git şuradan Allah.
<laughs> Ulan ya.
Yüksel. Hiç kimsenin egi patlamadı. Farkında mısın?
Tamam gel gel birini patlatak hadi gel dön oradan.
Tamam birisine yol.
Yavaş gel düşeceğim, yavaş gel. 1.9'dayız.
Aynen. Ulan şu 1.9'da hiç sevmedim 1.9'u.
Aynen dur şuraya yol çekelim bak şu karşıya.
Sen orta yol çek Yüksel.
Dur dur ilk önce şunu patlatalım. Sende kazma var mı?
Yok.
Evet, aynı Mustafa'nın esprisini yapma bak.
Çıplak elle patlatırız oğlum.
Arkada biri var mı onu söyle.
Yok. Oo!
Helal be adam pro ya, yürü.
Ek çıplak. Ek çıplak.
Patlat. Dur o şeref bana bırak. O şeref bana bırak lütfen.
Hayır bana ne oğlum şimdi adam
Bana bırak, bana bırak, bana bırak. Dur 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 dur.
patlattım be.
Patlattı ya. Laga bak ya. Hala patlamamış gözüküyor.
Lafa bak, yumurta patlamadı. Öleceğim şimdi. Hala öldü.
Kim patlattı?
Ben
Sen öldün ama ben daha yaşıyorum burada.
ölmedim ki oğlum. Kim kimi koparıyor? Yüksel.
Vay. Dur dur şu adamı aşağı düşürsem eğlenecek burası.
Öldüm. Oğlum Ege'niz patladı. Kim kimi koparıyor? Yüksel, Ege patlattım. Hemen yolu kapat oğlum. Hemen bize gelecek onlar. Hadi hadi.
Abi dur dur şunu öldürmeye çalışacağım.
Lan neyi öldürüyorsun? <laughs> Boş ver gel şuraya.
Şunu bir aşağı atsaydım felaket olacaktı. Neyse olmadı ya.
Yalnız izleyenler var ya şu an diyor ki iki noob egg varsa gelmiş.
Burada hava atıyorlar falan.
Hayır.
<laughs> Ulan ya ben şu demirin başında bekleyeyim.
Arkadaşlar ben proyum da Yüksel noob. Şuna bak. Adam 2 dakikada ölüyor. Yalnız en azından bir egg gitti.
<laughs>
Şimdi yolu kır Yüksel, yolu kır.
Aynen.
Ciddileş azıcık. Egg varsa oynuyoruz.
Abi ben şu anda demiri bekliyorum. Arkama yaslandım, kolamı yudumluyorum.
Yalnız arkadaşlar benden çok fazla performans beklemeyin. Acayip lag var. Onun için lag olmasa yani şu anki performansımın 2 katını sergilerdim.
Aynen.
Adam orada değil hiç, öylesine aynı. <laughs> Ben yol yap. Adam lan niye yol yapıyorsun? Geri zekalı, zaten patlattım o egg'i ben.
Şu anda keşke facecam olsaydı.
Allah.
<laughs>
Aynen. Dur lan nasıl eğiliyorduk?
Ha, shift eğiliyorsun. <laughs> Bir adam bir de pro bahanesiyle geçiyor.
Kontrolleri değiştirdim oğlum ben. Sen kim kimi koparıyor? Yüksel, kontrolleri değiştirdim ben.
Abo, delirect.
Arkadaşlar bu arada ben Yüksel'in öyle bir ifşasını buldum ki.
Ya abi yapma onu.
He kardeşim gel gel çabuk gel, şu egg'i patlatalım. Koş koş koş.
Tamam dur dur kılıç alıp geliyorum.
Koş koş ortaya gel koş.
Geliyorum.
Ortaya değil yoldan gel lan çabuk oğlum hadi.
Kılıç alacağım, kılıç kılıç dur.
Ya kılıcını yerim, gel şuraya şey al, kazma al.
Kazma mı?
Aynen kılıcı boş ver, kazma al, egg'ini patlatalım kaçalım işte, gel şuraya.
Oha laga bak, deli lag var. Geliyorum. Taş kazma aldım.
Arkadaşlar bu arada son videomu beğenmeyi unutmayın. Prim.ege
Prim Ege mi?
Prim.ege. Hadi sene!
Ege sana prim dedi. Ege duy bunlar Ege.
Bu espriden sonra Skype kapatırdım da dua et video çekiyoruz.
Ama prim dedi.
Oha. Böyle lag yok ya.
Gel çabuk şuraya gel ya.
Neredesin?
Önündeyim.
Fark ettim. Ne bağırıyorsun?
Oha iki kişi düştü, koş koş. Yüksel çabuk çabuk.
Dur dur, adam geliyor, adam geliyor. Bekle bekle bekle. Oha.
Lan adam, o adam bize bir şey yapamaz ya.
İnşallah. Abi yürü.
Adam hayaletinden korkuyor arkadaşlar, görüyor musun?
Hadi hack kıracağız. Hack değil.
Arkama bak ha. Hack kıracağız yani.
<laughs>
<laughs> Lan! Yüksel beni niye düşürdün?
Abi ben düşürmedim. Öyle bir lag var ki göreceksin yani.
Neden mi düşürdü? Ulan Yüksel. Neyse sen yolu devam et, hemen geliyorum ben hiç.
Bende blok yok.
Yüksel senle bir daha varsa oynamayacağım.
Ya benle muhabbet edilir ama oyun oynanmaz.
Adamlar da Diamond'ı tamir etmemiş ya.
Ya, takım da aynı bizim gibi, yapacak bir şey.
Herkesin gidiyor Yüksel. En azından bizim ek obsidyenle. Tamam boş ver ek kırmaya, gel şuraya ya.
Ben blok alacağım, gideceğim abi.
Lan gitsene karşıya geçsene Yüksel.
Tamam.
Herkes buraya geliyor. Nasıl?
<laughs>
Yüksel.
Ya sinirim bozuldu. Evet. Tamam ben blok alıp gidiyorum.
Dur be, beni bekle.
Senden bekleyelim.
Kazma adam balta attı, adamsın lan. Dur lan baltayı ne yapacağım ona? Ya da boş ver. Beni bekliyor musun?
Adam telefonun başında bekliyorum seni.
Telefonun başında.
Telif yiyeceğiz, sus. <laughs>
Benim sesimden telif yemezsin sen.
Bir de Uğur'un sesinden telif falan yemişiz. Ulan ne döverim Uğur'u ya.
Balta aldım. Koş Yüksel kardeşim. Yolu devam ettiriyoruz. Hadi hadi hadi.
Tamam tamam koşuyorum ben.
En azından gittiğimiz takımın egi kırılmış olsa bile öldürürüz. Bitir işte.
Aynen. Yalnız nasıl kıvırdı ya lafı.
Aa, kim kıvırdı lan?
Sen.
Niye?
Boş ver ya boş.
Düştüm.
Yemin et. Bir de bana noob der ya.
Ya nasıl bir lagdır bu ya?
Abi bir de bana noob der adam ya.
Benim lagım sende olsaydı sen video bile çekemezdin oğlum.
Sendeki lak bende olsa öyle şarkı vardı.
Yüksel Durkan sen de mi öldün?
Yo.
Yüksel Durkan oldu yazıyor.
Oldu mu?
<laughs> Aynen.
Ulan ben 2001'de oldum. Ne diyorsunuz lan siz?
Yüksel Durkan milli oldu.
Oha adamlar negini kıracağım abi.
Koş.
Oha kırılmış lan zaten bunların negi. Ben niye geldim buraya?
4 takım kaldı Yüksel. Birinci olacağız. Noob oynasak bile birinci olacağız. Ben savunmadayım, sen ataktasın, öbür adam.
Ya abi öldürdü beni ya.
Sen, oğlum Ege kırılmasın.
Abi yol çekmiştik yani. Oradan direkt gidiyor. Sol takım var. Oranın negi kırılmış. Oraya gitmemiz lazım bizim. Şu altının başında bekleyeyim ben biraz.
Onlar bize sıkıntı değil mi?
Yani onları öldürmemiz lazım. Ben biraz altın başında bekleyeyim abi.
Ulan, kum taşıyla balta falan almaya çalışıyorum ya.
İşte zeka zeka.
Kardeşim.
Efendim.
Bir şey yok.
Kesin küfür edecektim.
Ben mi? Ha öyle yapacaktım ya arkadaş.
Bu arada harbiden obsidiyenle kaplamış bizim adam. Adamsın. Ben savunmadayım. Sen ataktasın, öbür adam da atağa gider herhalde.
Okey. Okey, ben ataktayım abi. Abi altın varsa alsana bana.
Ulan ben altın almadım ki.
Tamam, ben bekliyorum abi altını.
Ulan eskiden ne güzel 1.7'de mi 1.8'de mi hiç kasmadan oynardım. Şimdi lag'a bak ya. Öf.
O internetten dolayı ya.
İnternetten dolayı artı da bazen serverda acayip lag oluyor.
Aynen, server'dan da dolayı zaten. Zaten arkadaşlar benim internetimde lag olması imkansız. Çünkü bize internet kaynağından <laughs> geliyor.
<laughs> Arkadaşlar siz o espriyi bilmiyorsunuz aynen.
Aynen. İzliyorsa da artık kusura bakmasın kendileri.
Kusura baksın aga, ne yapayım?
<laughs>
Allah Allah, bakarsa baksın. Kendi kaşında. Allah.
Aynen. <laughs> Ya neyse. Arkadaşlar
Metan mıydı? Met miydi? Neydi?
isim bile veriyor adam ya. Öyle bir şeydi.
Ya veririm oğlum Müslüman ya.
Kimseden korkumuz yok kardeş.
Allah'tan başka kimseden korkmaz. Dur şunları giyeyim. Ben set bile çektim Yüksel. Hadi gidiyoruz, hadi hadi.
Dur dur, ben de set çekeceğim. Dur.
Diyoruz.
2 saattir ne yapıyor falan diye.
Lan bir tane adam geliyor. Bu kim?
Abi öldür. Aşağı at.
Ya gel, maviler bize geliyor demir setti. Koş koş.
Dur dur, hemen set çekiyorum.
Koş koş.
Dur dur, set çekiyorum.
Koş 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 koş.
Set çekiyorum. Çekemedim.
Koşsana oğlum. Adam attı lan. Ege gidiyorlar. Yüksel. Gittik oğlum.
Demir kılıç aldım, dur.
Gittik gittik.
Geldi mi adam buraya?
Geldi tabi Yüksel. Ege kırıyor Yüksel.
Dur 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 dur. Demir kılıç var bende. Hani?
GG GG öldü.
Oha, deli lag var.
<laughs> Yüksel.
Öldürdü beni.
<laughs> Ek kırıldı.
Ve GG olduk. Evet arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş video?
Bitirince bakacağım.
<laughs>
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar. Kanalım sağ üst karttadır.
Yo.
Bir koymasın bak videoyu benden seni hadi. <laughs> Şaka şaka.
Ya değilse falan. Şaka tabii ki de. Arkadaşlar video beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.